En az yani. Kütüb-i Sitte hadislerini bilmek. Ve o kadar bir hadisten bile bahsedilmez. Bazı yerlerde bazı hadislerin serlevha olarak izahları vardır ama en çok hadisin olduğu yerde 19. mektuptur Efendimizin mucizeleri. Mucizelerde hadis demek değildir yani. O hadisin ölçüsü bile olmaz. Ancak binde biri belki denebilir. Binde birle hakikatli bir alim olduğu iddiasına kapılmak safderunluk olur. Bir mesele var ki hani o mesele diğerleri ölçüsünde öyle azca vardır içinde denmez. O da akide ilminin, kelam ilminin misyonu. Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları, esması, melaike-i kiramın mevcudiyetleri, haklarında neler düşünebiliriz? Enbiya-i İzam'ın peygamberliği, peygamberlik misyonu, vazifesi, sorumluluğu, bunlar hatta ispat dediğimiz hadise bir yönüyle gerek var. Öldükten sonra dirilme, eskiden yani akide kitaplarına, kelam kitaplarına tafsilatıyla mevzu olan hususlar, bunlar orijinal bir üslupla günümüzde garip, dikkati çeken bir üslupla anlatılmış bir yani. Bir ikincisi, çağın 50 bin türlü böyle zikzaklı yollarında imana ve Kur'an'a hizmet etme düsturları, prensipleri, bunlar belki hiçbir dönemde olmadığı şekilde dikkat edilirse inşallah yanılmadan insanın hizmet edebileceği düsturlardır, disiplinlerdir. Hani bu hususta ilaveler belki bazı kimselerin anlayamadığı bazı şeyleri şerh ve izahlarla izah etme şeklinde olabilir. Mesela usulü fıkha dair bazı meseleler orijinaldir. Nurların içine içirilmiş. Usulü hadise dair çok orijinal, başka hiçbir yerde göremeyeceğiniz bir kısım tespitler içirilmiş risalelere. Fakat uzmanı, mütehassısı bakınca anlayabilir onu. Halk herhangi bir mesele gibi ona yaklaşır. Usulü kelam dedim yani, tafsilatıyla anlatılıyor o mevzu. Şimdi hani azıyla çoğuyla derince ele aldığı meseleler, böyle yüzden gittiği meselelerle nurların çerçevesi buysa şayet, bu çerçeve günümüzün hemen herkes için çok lüzumlu olduğundan dolayı herkes için lüzumlu olan meselelerde hakikatli bir alim olabilir. Herkes için lüzumlu olan meseleler. Ama diğer sahalara gelince bu sahalar uzmanlık sahalarıdır. Biraz evvel bahsettim hadis yani. Bir insan ağzına bir laf aldığı zaman Bu lafı bize rivayet eden zatlar nelerdir, nasıl zatlardır? Bu sözü itibar edilir mi? Bu söz burada ahadi midir, yoksa meşhur mudur, mütevatir midir? Hadis kriterleri açısından kıymet ilmiyesi nedir yani bu? Hangi boşluğu doldurur? Bir başka hadis-i şerifle mütenakızsa şayet burada hüküm nasıl olur filan. Bu. Kemiyet itibariyle hadis mecmualarını bilmek. Bunlar uzmanların bileceği şeylerdir. Hatta denebilir ki önümüzde ihtisaslaşmalar içinde işte hakikatli alim, hadis hakikatli alim olur. Bir hadislerin metni, senedi açısından uzman olur. Usul açısından uzman olur. Hadis ricali açısından uzman olur. Yani bunlar farklı farklı uzmanlık sahalarıdır. Farklı farklı. Daha hadisin senedi haddesena an filan deyince tamam tamam gerisini getirme zaten bu adamın falan yerde şöyle bir yalanı vardır dersiniz. Rahat yani. Bunu Buhari'de, Müslim'de hani onlar da böyle ulu orta herkesin doğru değil diyeceği hadis olur mu olmaz mı ama fakat uzmansa bir insan anlar yani o hemen kuşkuyla alır. Şimdi hadiste öyle hakikatli bir alim olmak, tefsirde Kur'an'ın bütünüyle alakalı her ayette ne demişler, ne söylemişler, esbab-ı nüzul etrafında o meseleyi nasıl örgülemişler, bu Risale'de de yok, boyumuzu aşan İmam Gazali'nin eserlerinde de yok. Bir tefsirde acaba tefsirle ne anlıyoruz? Bu espri içinde verilebilecek tefsir adına her şeyi Fahruddin Razi o büyük tefsiri kebirinde anlatmış mıdır? Bu bile anlatamamıştır yani. Evet, yani Fahruddin Razi'ye tefsir sahasında hakikatli bir alimdir demek zorsa şayet bize haydi haydi yani. Onun için bir taraftan yani hakikatli alim derken bir müminin bilmesi gerekli olan şeyler mevzuunda hepsini çok iyi bilme meselesi var. Bir de günümüzün insanın evveliyetle kendi kendine ayakta durabilmesi için duygu kaymasına maruz kalmaması, kalp kaymasına maruz kalmaması, dolayısıyla da şahsiyet kaymaları yaşamaması için bilmesi gerekli olan şeyler, bunlar doğru Risalelerde vardır, usulünde, füruğunda vardır ve kendi adına bir insan hakikatli bir alim olabilir. Eğri büğrü şeyler ona konuşulduğunda onların eğri büğrü olduğunu bilebilir, anlayabilir. Evet. O da işte o bir sene, iki sene böyle dikkatlice okuma yani. Teemmül ederek okuma. Tabi herkes öyle okuyamayabilir de yani. Böyle okuyanlar için olabilir.
Risale-i Nur'un tahammüm ettiği ölçüde aslında başka hiçbir dönemde ne dini ilimler ne de dini olmayan ilimler böyle tahammüm etmemiştir. Yani halkın bir ilim kaynağı haline gelmiştir. Mesela İmam Gazali'nin İhyası belki kendinden 2 asır sonra tanınmış. 18. 19. asırda da çoğunluk tarafından, yani bir yönüyle matbaanın çıkmasıyla basılmış, her tarafa yayılmış. Yani kendinden 6 asır sonra İmam-ı Gazali'nin eserleri dünyada, bütün dünyada, yeryüzünde ancak 5-6 bin insan tarafından okunmuş. 5-6 bin insan tarafından. Hazreti Bediüzzaman hayattayken herhalde risaleler hepsi, bazıları, bir parçası, çoğu 500 bin insan tarafından okunmuştur. La akal. Ve şimdilerde milyonlarca insan tarafından okunmuştur. Diğer taraftan da İmam Gazali'nin İhyasını eline alan insanlar, biraz Arapça bilenler, az medrese tahsili görenler belli bir sınıfa münhasır kalmıştır. Oysa ki hangi sahada ihtisas yaparsa yapsın, ilkokul mezunu, ortaokul mezunu, lise mezunu, üniversite mezunu, branş farklı olmadan nurların o sehli mümteni beyanından herkes istifade etmiştir. Bence bu yönde bakmak lazım. Bir diğer yanıyla Bediüzzaman'ınki o fevkalade fikri terakkilerden sonra bizim idrakimiz seviyesine yeniden nüzulüyle, yani en müptedilerle en müntehileri bir araya getirerek öyle bir üslupla herkesin ruhuna bir şey üflemesi vardır ki, Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i sahihhenin beşer hayatını alakadar eden kısımlar istisna edilecek olursa, böyle bir mazhariyetle memhur ikinci bir eser göstermek mümkün değildir. Bence neyse onu olduğu gibi kabul etmek, kendi çerçevesi içinde takdirlerimizi sunmakta yarar var. Yoksa öbürü hem hadisatında öyle değildir, hem de bize ukalalık izafe etmeden başka hiçbir şeye yaramaz. Yani ben bir sene nurları anlayarak okudum, İşte hakikatli bir alimim, var mı lan bana meydan okuyan falan. Zımni dahi olsa, içinden dahi geçse, Allah indinde insanı sukut ettirecek bir aşağılık duygusudur bu. Evet. Ama bence nurların bizim için ifade ettiği mana, bizim için şu anda gerekli olan bazı meselelerin çok ustaca bir üslupla sunulması, çok yaygın bir tabanda makes bulması, değişik kitleler tarafından hüsnü kabul görmesi, Arapça bilsin, bilmesin, uzman olsun, olmasın, herkesin tıpkı Kur'an gibi istifade etmesi açısından eşi menendi olmayışı ve sonra hizmet adına o düsturlarının esnekliği, yoruma açık olması, Ve işte senelerden beri o çizgide onları yorumlayarak Cenab-ı Hak hizmet ettiriyor birkaç cemaate. Bir cemaat diyerek orada da inhisar fikre girmeyelim. Ve başarılı olunuyor Allah'ın inayetiyle. İşaret buyurulan hususlar yakalanınca bazı şeyler yapılıp ortaya konmuş oluyor. Bunlarla Allah'ın ona ihsan ettiği öyle bir büyüklük var ki bence bütünüyle Kur'an'ı, Kur'an seviyesini tefsir etseydi, hadisleri de öyle yorumlasaydı ve günümüzün anlayışına göre, metoduna göre bir kelam, bir akide kitabı da ortaya koysaydı, Ümmet-i Muhammed için bu kadar yararlı olmazdı. Yani eskiden de buna benzer bir şeyler demiştim. Ama insan her zaman aynı şeyleri söyleyemeyebilir.